Konuğumuz Hanım Göven, 20 yaşındaki kızım Aleyna'yı arıyorum. Aleyna şu anda vasisi babası değil mi?
Evet.
Kısıtlandı.
Evet.
Bunu da altını çizelim. Yaklaşık 2 yıldır kızım sürekli evden kaçıyor. Sürekli yanında olduğu Tayfun Matzar isimli bir kişi var. Ve bir de Ayşe Karabacak isminde yakın bir arkadaşı var. Bu iki kişinin kadın ticareti yaptığını biliyorum. Benim kızım bu konuda mağdur ediyorlar ve kullanıyorlar. Kızımı bir türlü eve geri döndüremiyorum. Kızımı bulmak istiyorum dedi. Defalarca kaçmış kızınız ama ilk defa bu kadar uzun süre ortadan kaybolmuş.
Evet. Evet.
Şimdi ismi geçen Tayfun Matzar'la ilgili çok sayıda ihbar geliyor WhatsApp ihbar hattına ve çok da önemli ihbarlar. Fakat sizin kızınızla beraber onun arkadaşlık ettiği Ayşe Karabacak'ın dedesi telefon hattında. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim şükür kardeşim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz de torunlarınızın peşindeymişsiniz. Sadece Ayşe'nin değil, Ayşe'nin bir de kardeşi varmış.
Evet. He.
Evet.
He.
Bir anlatır mısınız? Ayşe'nin başına bu Tayfun'la tanıştıktan sonra neler geldi?
Bu
Siz nelerle uğraştınız?
şimdi tamam. Ablam bu Tayfun ve önceden bir arkadaşı var.
Hı hı.
Annesinin arkadaşıydı. Gelip gide gelip gide. O öbürü Özlem diye bir bayan o şeyle tanıştırmış. Aleyna'yla falan tanıştırmışlar bunu.
Hı hı.
Ondan sonra bunlar bizim kız gidiyor. Hatta 6 aylık çocuğu bir daha 7 yaş, 3 yaşında çocuğu vardı.
Evet.
Gidiyor şeye Tayfun'a. Tayfun burada. Bunun her türlü pazarlamasını yapıyor. Yanında kardeşi var 17 yaşında. O da hamile olmuş. Hamilelikten dolayı çocuğunu aldırmış olabilir.
Şimdi Ayşe iki çocuğu olan 6 aylık bebeği evliydi değil mi Ayşe?
Ayşe'yle beraber, Ayşe'nin yanında. Aynen. Ne diyeyim?
3 yaşında çocuğu 2 yaşındaki çocuğunu bırakırken kaçıp gidiyor Tayfun'a.
Hı. Evet.
Tayfun'la da Özlem diye biri tanıştırıyor.
Ha. O.
Evet.
O tanıştırıyor onlarla. İşte o da pazarlamacı çıktı böyle Zela'yı. O Zela'nın orada biraz kaldıktan sonra buradan kardeşi gidiyor. Küçük 17 yaşında kardeşi
Ayşe kız kardeşini de yanına alıyor.
yanına alıyor.
Hı hı.
Hamile oluyor bu.
Hı hı.
Ondan sonra ben bana dedi böyle böyle aldıralım çocuğu diye. Şu an aldırdı veya aldırmadı gene bilmiyorum.
Yani siz iki torununuzun da bu torununuza bu Tayfun denilen kişi fuhuş yaptırıyor. Kadın ticaret yapıyor.
Aynen, aynen.
Sizin bu Tayfun'la ilgili şikayetiniz var mı dede?
Aynen. Var ne demek? Var. Var.
Kaç aydır, yani ne kadar süredir torunlarınızın peşindesiniz? Onları kurtarmak istiyorsunuz.
Aşağı yukarı bir sene yakın oldu, bir sene civarında yakın oldu yani bir sene olmadıysa da yakın. Bunlar önce hapiste falan yattılar, çıktılar.
Kim cezaevine girdi?
Zela da girdi, Tayfun'u bilmiyorum. Tayfun da girmiş olabilir, kesin bilemeyeceğim. O da girmiş, o da girmiş, evet.
Kadın
İkisi de hapise girdi, çıktılar, tamam.
ikisi de cezaevine. Siz Ayşe'yi kurtarmak istediniz mi?
Cezaevi istedik.
Ayşe ile konuştunuz mu? Hiç geri döndü mü?
Gittik, konuştuk, konuştuk. Hatta eve geldi.
Evet.
Şakran cezaevindeydi.
Hı hı.
Eve geldi, evde biraz kaldı. Benim eşyalarım gelecekti dedi. Tekrar o Tayfun'un arabasına binip İzmir'e gitti. Bir daha gelmedi.
Kim var yanınızda?
Yanımda hanımım var.
Hanımınız var. O da bütün konuya vakıf herhalde, değil mi?
O da biliyor. Benim gelin de biliyor.
Hı hı.
Geline vereyim istersen o da anlatsın.
Yani bu Tayfun denilen kişi benim iki torunuma da fuhuş yaptırıyor diyorsunuz siz.
Aynı, aynı ablam, aynı.
Şikayetleriniz de var ama bir türlü kurtaramadınız.
Evet, getiriyor, geliyor, bazı kendi çekip gidiyor.
Geliyor tekrar gidiyor.
Annesi,
Aynı.
Bir zorlama var mı?
he.
Tehdit alıyorlarmış mı?
Yok, yok, yok ablam.
Şantaj var mı?
Yok, yok, herhangi bir sorun yok burada. Onu Ayşe'nin yanına gidiyor. İkisi beraber orada çalışıyor. İşte hamileymiş 17 yaşında ufak kız. Onu da aldırdılar ama gene bilmiyorum.
Hı hı. Kardeşini nasıl yanına çağırdı? Nasıl ikna etti onu?
Yok, benim kız orayı biliyor. Bildiğinden dolayı buradan telefon ediyor. Tayfun geliyor taksiyle onu bu köyden alıp yerine götürüyor. Satış yerine.
Ya bak şimdi evli iki çocuklu biri gidiyor, arkasından kardeşini de aynı yola
Ya, ya.
Evet. Çocuklara kim bakıyor bu arada?
sürüklüyor. Buyurun.
Ben geçen sene
Dur.
O, babası bakıyor. Babasının yanında.
Çocuklar.
Boşandılar mı peki? Boşanma davası açtı mı?
Boşandılar, boşandılar. Evet, boşandılar.
Velayette babaya verildi sanırım.
Velayeti baba da evet, aynen.
Velayette babaya verildi. Çocuklara da baba bakıyormuş. Bak bir kadının hayatı seçimiyle,
17 yaşındaki o hamile oldu dediğim annesinin üzerine velayeti. O kızlar onun üstüne.
yani o anneyle beraber. Nereden tanımış bu Tayfun'u?
Hı hı. Tayfun'un ne dedim pazarlamacı çevrede yakaladığı kızı oraya teslim ediyor.
Anladım.
Herhalde para karşılığı olacak.
Yanında bir kişi daha var dediniz. İsmini hatırlıyor musunuz? Özlem var.
Ha. Bu
Tayfun var.
Özlem onların adamı. Nerede böyle kız buldu? Kapıyı götürüp gidiyor onun yanına.
Erkek var dediniz bir de Tayfun'un yanında. Onun ismi nedir?
Ha, erkek yok, Tayfun'un yanında erkek başka yok.
İki kişiler bu işi yapanlar.
O bayan oraya götürüp gidiyor. Yanında bir karı daha var. Şikayetçi oldu. Az evvel geldi.
Evet.
Ha, o da Ayşe'nin yanında olduğunu Ayşe söylediydi.
Tamam, şimdi bak şu çıkartıyorum. Tayfun'la Özlem beraber hareket ediyorlar. Beyefendinin iddiası. Özlem denilen kişi kadınları buluyor.
Aynen, aynen.
Ayşe ile benim diğer torunum olan Zeliha'yı buldu.
Evet.
Aleyna'yı buldu. Bu Tayfun'la tanıştırıyor. Bu Tayfun da kadın ticareti yaptığı için bu kızları fuhuşa teşvik ediyor. Yer temin ediyor, aracılık ediyor. Bu insanları pazarlıyor.
Evet, aynen.
Sizin şikayetiniz var ama hiçbir şey olmadı.
Evet. Bu Kemalpaşa Karakolu'na gittiler. Benim gelin yanında ya. O kabul etmemişler.
Hı hı.
İzmir'e şikayetçi olacağız demiş. Avukat adamsın filan.
Var mı Ayşe'nin, yoksa hani babaları vefat etti de dede olarak her şeyle siz mi ilgileniyorsunuz?
Var. Babası kızım var. Babası şu an işte.
Şu an işte yani bir yıldır herhalde sadece torunları kurtarmaya çalışıyorsunuz.
Şu an işte. Torunlar işte babasının elinde ona vekaletini babasına verdiler.
Hı hı.
Babası gel bakıyor.
Babası bakıyor. Şimdi hanımın da kızı aynı şekilde bu insanlarla beraber hareket ediyor. Ben de evladımı geri döndüremedim, evladımı kurtaramıyorum dedi.
Evet.
Evet, evet, aynı.
Aynı.
Aynı konu.
Biz şeye işte bu Ayşe'nin şeysini numarasını internetten aldık. O şekil babasına da ulaştık eşimle Kemal Paşa'ya.
Hı hı. Hı hı.
Evet, evet.
Telefonda konuştu. Ondan sonra adam bize dedi ki kızınızı kurtarın benim kızdan. Benim kız sizin kızı kötü yola götürecek.
Ya.
Aa, gitti bile.
Benim kızın dedi çok kötü hareketleri var. Biz de dedik ki biz gelip sizle görüşelim.
Gitti ablam, gitti onun yanında.
Ortak hareket edelim. Hani biz polise gidiyorsak siz de bize arka çıkın. Yani bir şekilde
Tamam.
Yani toplu halde hareket edelim ki evlatlarımızı bu işten kurtaralım diye.
kurtaralım. Evet, evet. Ondan sonra bunlar telefonlarımızı engellediler Esra Hanım.
Tamam ablam.
Bir türlü biz bunu bir daha bunlarla diyaloğa giremedik.
Zor yani, şimdi onlar da altından kalkamıyorlar ki, şimdi zorla tutulan birini kurtarırsın ama kendi ayaklarıyla giden biri çok daha zor.
Evet, evet.
Tayfun'u tanıyan biri, iddiası da şu, ihbarı da şu, kızlara şantaj yapıyor. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz yayına. Nereden tanıyorsunuz Tayfun Matzar'ı?
Merhabalar, merhabalar. Ben İstanbul'dan yayına katılıyorum.
Buyurun.
Ben bu Tayfun'u 3 yıl önceden bir ortamda böyle tanıştık.
Hı hı.
Böyle 3-3,5 yıl önce. Sonra bunun bu işleri yaptığını öğrendim aynı arkadaş ortamında. Bu internette şey yapıyorlardı. Bizim arkadaşlar şimdi internette web sitesi tasarlıyorlardı, web sitesi yapıyorlardı.
Hı hı.
Bunlar da işte böyle bir site yapmalarını istediler. Biz oradan tanıştık.
Hı hı.
Öyle bir şey oldu. Tabii biz hani sonradan yanlarında falan gittik. Bu kızlar bunların yanında zorla, mesela zorla tutulan kızlar var. Şantaj mantaj yapıyorlarmış. Bunun yanındaki bir tane daha bir, şimdi hakaret etmek istemiyorum ama bir tane daha biri daha vardı.
İsim olarak bildiğiniz biri var mı?
Bunda vallahi ismini hatırlamıyorum. Çünkü şey oldu yani. 3 yıl falan oldu yani. Ben bunu gördüğüm gibi tanıdım çünkü.
Hı hı.
Şimdi bunlar yanında zorla tuttuğu var, şantaj yaptı diyor ki yani hani telefonda videoları, resimleri, mesimleri var. Bir de bilerek yanında isteyerek duranlar da var. Mesela diyorlar işte isteyerek, yani hiçbir zoru olmadan da böyle isteyerek duranlar da var.
Hı hı.
Yanlarında böyle internet sitelerinden falan bunları şey yapıyorlar. Pazarlar var, zorla durmayanlar da var ama bu insanlar
Uygunsuz görüntüleri çekilen kızları bu görüntüler karşılığında zorla ellerinde tutuyorlar. Ama bazıları da kendi istekleriyle bu insanların yanında.
aynen öyle. Ailelerini tehdit ediyorlar, diyorlar ki, özür dilerim lafınızı böldüm.
Evet.
Aileleriyle tehdit ediyorlar.
Hı hı.
Aynen öyle.
Yani çünkü diyorlar ki biz senin ailene zarar veririz, annene
Ya bizden ayrılamazsın, bizden kopamazsın.
Aynen öyle.
zarar veririz, babana zarar veririz.
Aynen öyle.
Bu şekilde.
Hı hı. Şimdi sizin iddianız da o. O gece sizi kızınız polise şikayet ettiğinde telefonda biriyle konuşuyor. Abi senin elin kolun uzun, sen her şeyi yaparsın, ben gelmek istiyorum diyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Siz telefonu elinden alıyorsunuz, gidemezsin dediğinizde kız...
Evet. Kapıları kilitledim, kız polis çağırdı.
Ya kapılarında bekliyorlar.
Ben ailemle yaşamak istemiyorum, ben gitmek istiyorum.
Kapılarında bekliyorlar.
Efendim?
Kapılarında bekliyorlar. Diyorlar ki bak diyorlar ailesini, ailesinin resimlerini, mesimlerini çekiyorlar diyorlar. Bu senin annen takip ediyorlar.
Hı hı.
Bunlar çete, bunlar çete teşkilatlar bunlar yani.
Çete derken bu işin başında kim var? Tayfun Bey mi yönlendirir herkesi?
Ya bu işin başında bu Tayfun yok. Bu işin başında başkaları var. Bu iş böyle hani bir kişilik, iki kişilik bir iş değil yani.
Ersoy diye biri var.
Kim?
Ersoy diye biri var.
Ersoy'u ben bilmiyorum da.
Ersoy var, Hüseyin diye biri var. Urfalı Hüseyin var, Ersoy diye biri var. Emine diye bir bayan var. Ben bunlar hepsini polise verdim.
Bunlar aynen öyle, aynen öyle. Bunlar 2-3 kişi değil yani. Bunlar bir çeteler, bunlar fazla kişiler yani. Bunlar hani öyle 2-3 kişiyle değiller yani. Bunların bir de İstanbul'un her yerinde şeyleri var yani.
Aynen öyle.
Kolları var yani. Orada ya var, orada var, orada var. Bunlar yani her yerde var yani.
İnternet üzerinden de...
Bu hani orada mesela resmi gözüken, özür dilerim. Resmi gözüken orada bir kız daha var.
Evet.
Kızıl saçlı olan.
Evet.
O da bu işi şeyle yani ben onu biliyorum yani, görmüşüm yani.
O da onlarla beraber hareket ediyor.
He, o onlarla beraber. Bunların yanında bir tane de uzun böyle bir tane daha kadın vardı.
Şimdi
Bu kadın da bu işlerin başında, bu kızların başında olan bir tane daha kadın vardı.
zaten bir iki kişinin yapabileceği, güç uygulayabileceği bir durum değil. Yani burada topluca hareket etmeleri gerekiyor. Bir de şunu söylediniz, internet üzerinden onlarla hareket edenler, yani beraber çalışanlar fotoğraflarını yayınlayıp o fotoğraflar aracılığıyla müşterilere, kişilere ulaşıyorlar.
Evet. Evet, internet siteleri var. İnternet sitelerinden ulaşıyorlar. Her yere arabayla mesela taksilerle anlaşmışlar. Taksilerle biz yanlarında olduğumuz için biz her şeyi duyduk.
Peki, teşekkür ediyorum yayına bağlandığınız için. İhbarlar geliyor. Şimdi hanım 2 yıldır evladının peşindesin. 2 yıldır da ben bunların peşindeyim. Her şeyde öğrenmeye başladım.
Evet, aynen öyle Esra Hanım. Aynen öyle. Ben kızımı ararken bu Ayşe'yi sokakta gördüm.
Ersoy ismini nereden duydunuz? Ersoy ve Urfalı Hüseyin dediniz. Bunları kimden duydunuz?
Bunları kızımın çantasında telefon numaraları gördüm.
Hı hı.
O telefon numaralarıyla işte Orhan kardeşi internette beraber girdik. Hani ben şeyi bilmiyorum, bilgisayarı falan kullanmayı.
Hı hı.
Çocuğuma kullandırdım. Benim çocuğum hepsini çıkarttı.